C N A Group, Türk bilim insanlarıyla dünya gemicilik sektöründe devrim niteliği taşıyacak hidrojenle çalışan gemi tasarladı. I Y N Green ismi verilen geminin çevreci özellikleriyle dünyada ses getirmesi bekleniyor. Gemi, rüzgar ve güneş enerjisinin yanı sıra dünyada ilk defa yeşil hidrojeni yakıt olarak kullanacak. Gemilerde kullanılan ve deniz yaşamını olumsuz etkileyen asbest de I Y N Green'de olmayacak. Türk bilim insanlarının tasarladığı gemi, dünyada ilk defa akıllı zırh teknolojisine sahip olacak ve Türkiye'yi dünya gemicilik sektöründe öne çıkaracak. Dünya üzerindeki muadilleri yeşil enerjiyi kullanırken hız kaybederken I Y N Green, yeşil enerjiyi kullanırken hızını sabit tutabilecek. Akıllı enerji yöntemini kullanacak gemi, ısı geri kazanım konusunda da dünyanın en verimli gemisi olacak. Ayrıca dünyada ilk defa beşinci nesil yeşil tersane bu gemi için inşa edilecek. elli milyon euro yatırımla üretilmesi planlanan geminin iki bin yirmi beş yılında suya indirilmesi hedefleniyor.